Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, car obby oynayacağız. Tabi yani demesi şey, araba obisi saçma bir oyun gibi gözüküyor. Ben şimdi oyunu bitirdim, biraz eğleniyorum. Rebirth çekeceğim birazdan. Hatta şimdi çekebilirim. Hı, çekelim bakalım Rebirth'ümüzü. Şimdi de alalım Race Car'ımızı. Bu biraz Harry Potter arabasına benziyor. Onun için ismi şu olsun, Ford Anglia. Bence iyi. Çünkü Harry Potter'daki arabanın ismi Ford Anglia. Şimdi geçelim buradan. Aslında parkurlar bayağı basit arkadaşlar. Löp. Buralar biraz zorlandım şimdi. Heh. Buradan da geç. Her yere kayalık koyuyor, koyuyorlar arkadaşlar. Hop. Düştüm anasını satayım. Neyse. Bunun için küfretmeye gerek yok. Alt tarafı bir rampa. Çalışmıyor lan araba. Çalışmıyor. Heh. Tamamdır. Buradan da geç. Şuradan da. Hayır ya, düştüm ama. Düştüm. Düştüm. Ya niye düşüyor bu? Bu arabanın ayarı bozuk. Dönmüyor tekerlere. İstediğim kadar joystick'i sağa sola çekeyim, gitmiyor yani, dönmüyor araba. He, bir de kayıyor, drift atıyor, düşürüyor beni. Tövbe bismillah. Neyse arkadaşlar, bu arada siz de like atıp abone olmayı unutmayın kanala. Ne olur ya, bir abone olmuyorsunuz ya. yedi abonemiz var sadece. Bir tanecik abone. Bir tanecik değil de yani yedi abone. Bir tane abone olun ya. Bir like atın ya. Anca izliyorsunuz. bir iki üç dört dakika izliyorsunuz. Gerisini izlemiyorsunuz. Bu beni üzüyor yani. Videoyu tamamen izleyin lütfen. Çok eğlenceli gerisi. Tabi şey yapabildiyse. Şehir haritasına geldik. Bebek şurası. Dön dön. Hadi Ford Anglia. Ne sende uçma özelliği yok mu? Ne biçim arabasın anı? Arabanın götü gitti. <laughs> Bir tane araba parçalanmış. Adamın ismi Oyun Delisi. Oyun delisi sen o zaman deli ol hadi. <laughs> Neyse. Şuradan da geç, şuradan da geç. Burada yavaş olmamız lazım. Burada rampa var. Hop geçtim. Geçtim.
Tamam arkadaşlar, bir de obby'yi tamamen çekmeyeceğim. Yani daha fazla ya on beş on altı dakika çekemiyorum. Yap, yani izin vermiyor YouTube. O yüzden yani yapabildiğim kadar yarısını çekerim obby'nin. En azından göstermiş olurum derken Ford Anglia düştü. Heh, bin arabaya gidelim. Burası çok sarsıntılı yol. Adam buradan mı geçemiyor ya? Dümdüz bir yol. Adam gerçekten de deli. Benim araba da deli, hiç dönmüyor. Ayarı yok arabanın. Geç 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 kanka, bak böyle gideceksin. Tamam mı? Dur, checkpoint almadın lan, arkada kaldı. Almışım. Üzerinden geçmem lazım. Ya da atlamam lazım. Starter car. Tamam. Hop geçti. Kırmızı. Yapamadığım yerleri arkadaşlar kırmızı arabayla geçerim belki. Yapabildiğim kolay yerler ise şey, mavi arabayla geçerim. Kanka dur ya, bir çekil. Arabalarımız karıştı. Bir kırmızı bir mavi. Çekil bir. Kanka çağırma arabanı. Kanka çağırma arabanı diyorum. Benim arabamı aldın. Heh, çekil çekil. Çekil abi. Önce sen git kardeş. Evet, neyse ben alayım arabanı. Benim araba daha iyi. Ford Anglia. Ya gitmiyor benim araba. Heh, git. Ford Anglia en iyisidir kırmızı arabadan. Ferrari yani. Şuradan da geç. Burası çok moral bozucu. Şimdi buradan geçmeniz için arkadaşlar alttaki F tuşuna basın. Yoksa deliklere takılıyorsunuz. F tuşuna basıp geçmeniz lazım. Öyle. Deliklere takılmıyorsunuz. Oyunun bug'ını o buldum işte, ben buldum. Öbürleri deliklere takla takla gidiyor. Ben ise bug'ı deneyerek gidiyorum. Aslında ona pek de bug sayılmaz. Şuradan geç, şuradan da geç. İşte bu. İşte budur. Section collected falan diyor. Tamam, şuradan da şuraya geç Ford Anglia.
Şuradan da şuraya, şuradan da. Dönmüyor işte araba, dönmüyor, dönmüyor. Aha dikenler. Dikenler, dikenler. Şuradan da geç yavaşça, yavaşça. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş abim, yavaş. Aha takıldık. Geriye gidersem ben G G abi. Ben G G, geriye gidersem ben G G abi. Umarım düşmem burada da. Geç geç geç. Hayır. Aha. F'ye bas, F'ye bas. Hayır, düşme düşme düşme, düzel. Üf. Olmadı. Gitmiyor araba. Gitmiyor he. Git be ya. Allah Allah, gitmiyor araba. Şuradan. Hayır, düşme. Düşme, düşüyordum az kala. İyi ki F tuşuna basmışım. O beni kurtardı. F tuşu, iyi ki sen varsın. Aslında bazen çalışmıyor. Bir kere arabamı düşürdün. Şuradan da şuraya geç. Ey. Geç şuradan da geç geç geç. Allah. Teker gitme diyor. Sadece arabanın götü gitti. <laughs> Hayır düşme ya. Böyle gitmek istiyordum. Neyse gidelim. Sağ salim araba daha iyidir bize. Gitmiyor ya araba. Heh. Ara sıra gitmiyor. Kazıklandım abi. beş yüz lira beş yüz lira boşan verdim. Aslında gerçekte beş yüz liralık araba mı olur? iki bin üç bin falan olur. Yani on beş bin falan olur arabalar. on beş bin T L. Tamam, şuradan da şuraya geç. Buradan oraya. Koş koş koş. Ya ne koşuyor? Araba mı koşar? Şuradan da gaza bas diyecektim. Koş değil. Yavaşça yavaşça dön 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 dön. Bas gaza. Pekala. Şuradan şuraya. Bas abim bas, hadi çıkarsın sen. Ford Anglia'sın sen. Bas gaza. Adamsın. Hayır. Aa, çok kötü bir yerde ama sağ salim kurtardım. Section clear diyormuş. Collecting değil. Yine parçalandı araba. En gıcık olduğum yer burası. Hiç bitiremiyorum burayı. Şuradan aa.
Hadi ya, geçemedim. Gitmiyor ya araba. Heh, kırmızıyla bir gidelim. Bas gaza. Oley. O kırmızı çok iyi abi. Kırmızı çok güzel. Neyse son kez bunu kullanıyorum ve bitiyor abi. O geri geri bile çıktı ama düştü. Anasını satayım. Böyle araba olmaz olsun. Aslında olsun da olsun da çıkmıyor bu Ford Anglia'da. Hadi çık. O bir kırmızı araba ne güzel canavar gibi geçti. Sen niye çıkamıyorsun anasını? Puh, beş yüz lirayı boşuna verdim. O kadar rebirth attım senin için. beş altı kez rebirth attım lan senin için. Allah. Çatı, çatı gitti lan. Üzerime bir, bir tane buz düştü resmen. Tamam. Herhalde cam kırılmadı da he, tam tampon gitmiş. Sakalı gitmiş arabanın. Aç ışıkları he. Tamam. Aa, Domino, Domino's Pizza. Hadi yiyelim. Hadi sipariş edelim Domino's Pizza'yı. Geç şuradan. Şuradan da geç. Allah. Bastım. Bastım. Neyse. Gitmiyor araba. Gitmiyor. Gitmiyor. Kazıklandım. Bir daha gitmezse var ya, onu hayatta kullanmam bu Ford Anglia'yı. Kazıklandım yani demek oluyor. Aha, araba gitti. Babam beni öldürecek. Babam beni öldürecek. Arabanın tekeri gitti. Her şey gitti arabanın. Babam beni öldürecek. beş yüz lirayı babam almıştı. Ben de onun için Ford Anglia aldım. Ben de kırdım. Ve araba da burada kaldı. Hadi geçersin sen. Geçemezsin sen, bokta kal al. Bu arada arkadaşlar arabadan zıplayınca başa yolluyor nedense, yani checkpoint'inizi aldığınız yere şey ışınlıyor. Aa, hiç geçemediğim yer, en gıcık olduğum yer yani demek istedim. Videodayken ama yapabiliyorum nasılsa. Bas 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 gaza. Of of, düşüyordum. Düşüyordum. Tamam, buradan da buraya geç. Tamam. Işıkları açtı. Güzel. Bas gaza. Hop, buradan da buraya. Buradan da buraya. Bir kez daha öyleyim, videoyu bitireceğim. Arabanın götü gitti, her yere gitti. Hayır. Değme lazer. Öldü. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.